Komutanım.
Ana ekranı ver kızım. İyi misiniz çocuklar?
İyiyim komutanım. Sağ olun.
İyiyim komutanım, ben de iyiyim.
Albay, üssü boşaltmaya başlamışsın. Bu çok akıllıca bir karar.
Komutanım, bunu niye yaptınız?
Komutanım biz ölmeye razıyız. Vazgeçin. Bu şerefsizin amacına ulaşmasına izin vermeyin komutanım.
Etme komutanım, yapma. Bu itleri sevindirmeyin komutanım.
Bunu yapmak zorundaydım çocuklar.
Evet, şimdi sıra hangi askerini seçeceğine geldi albay. Ali mi? Yoksa Selçuk mu?
Ali abiyi seçin komutanım. Birimizi seçecekseniz Ali abiyi alın komutanım.
Selçuk.
Hayır komutanım. Kesinlikle Selçuk'u seçmelisiniz.
Ben çok ciddiyim komutanım. Ali abiyi kurtarın. Ali abiyi kurtarın komutanım.
Selçuk. Hayır Selçuk. Komutanım. Allah'ını seversiniz Selçuk'u seçin. O yaşasın komutanım. Anası babası var. Bekleyen bir nişanlısı var. Aile kuracak aslanım. Benim kimim kimsem yok komutanım. Selçuk'u seçin. Aslanım yaşasın. Ne olur komutanım.
Hayır komutanım, bunların hiçbir önemi yok. Ali abiyi kurtarın komutanım. Ben her şeyi göze aldım. Ali abiyi alın bu şerefsizlerin.
Doğrusunu söylemek gerekirse askerlerin gözlerimi yaşarttı albay. Ama ben olaylara bu kadar duygusal yaklaşılmasını çok anlamlı bulmuyorum. Yarım saatin var albay.
Yarım saatin var albay. Ali mi? Yoksa Selçuk mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.